Arkadaşlar bugün Hibisküs şerbeti yapıyoruz. Öncelikle hibiskuslarımızı ekliyoruz. Çok lezzetli bir yaz aylarında serinletici şerbet oluyor bu. Denemenizi, denemenizi tavsiye ederim. O kadar güzel oluyor ki serin serin. Ondan söylemeyeyim. Şimdi bir adet limonumuzu katıyoruz. Tarçın çubuklarımızı katıyoruz. Tabii siz eksiltip çoğaltabilirsiniz. Karanfillerimizi katıyoruz. Karanfillerimizi. Bu da kakule, birkaç tane kakulemiz var. Böyle kaynatıyoruz. Bir bardak da şekerimiz var. Bunu biraz sonra kaynadıktan sonra katacağız. Kaynaya, biraz kaynayana kadar karıştırayım şöyle. Bak rengini görüyor musunuz? Çok güzel rengi var şöyle bak. Şu renge bakın, şu renge. O kadar güzel ki tam ya yaş şerbeti bu. Osmanlı'dan günümüze kadar gelen Hibisküs şerbeti bu. Çok lezzetli oluyor. Gerçekten tavsiye ediyorum denemenizi. Şimdi kaynar burası. Yavaş yavaş kaynamaya başlıyor arkadaşlar. Rengini gördünüz mü? Kaynamadan böyle güzel renk çıktı. Aroması o kadar güzel ki. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladı. Şu anda bir bardak toz şekerimizi ekliyoruz. Şöyle. Bu bize iyi geliyor yani. Bu bir bardak şeker. Hani eksiltip çoğaltabilirsiniz. Şekerli sevenler, şekersiz sevmeyenler daha güzel olur. Bak rengini gördünüz mü? O kadar güzel oldu ki şimdi bu kaynasın, altı kısık on dakika kaynayacak bu. İyice birbirine girecek bütün malzemeler. Kaynar ha evet şimdi. Kaynamaya başladı. Arkadaşlar bu arada su ölçüsünü unuttum söylemeyi. iki litre tam. iki litre tam, evet. Şu bardakla on bardak koyduk. Tam iki litre koyun siz. iki litre ölçü bu malzemeler. Bak arkadaşlar kaynamaya başladı. Gördünüz mü? Rengi çıktı. Arkadaşlar bakın kaynadı. Çok güzel oldu. Bak sonuç bu. Rengi o kadar güzel çıktı ki servisini de tabii ki paylaşacağız sizinle. Şimdi altını kapatıyorum bunun. Soğuduktan sonra servisini yapacağım. Arkadaşlar sonuç bu. Çok güzel oldu. Soğudu. Siz isterseniz buzdolabında da soğutabilirsiniz. Öyle içersiniz, içersiniz tamamen yaz içeceği bu. Servis yapıyorum. Çok güzel oldu. Gerçekten. Tadı müthiş.
Rengi de kendinden güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuç bu, çok güzel. Arkadaşlar sizinle bugün Osmanlı şerbeti paylaştım. Siz de yapıp içebilirsiniz afiyetle, çok güzel olur. Arkadaşlar kanalımıza abone olun, beğenin lütfen. Hı, tamam.